Herkese selamlar, hoş geldiniz. İkinci adıma geçiyoruz bugün. İkinci adımda neler göreceğiz? Bakınız, doğru denklemleri yazmayı öğreneceğiz. Her türlü çeşit arkadaşlar size ne gelecek? Doğrular gelecek, bunların grafikleri gelecek. Siz bu grafiklerden denklem yazmayı öğrenmiş olacaksınız. Haydi başlayalım. Eksenlere paralel doğruların e, grafiklerin denklemlerini yazalım arkadaşlar. Şimdi bakınız burada x eksenine paralelden başlamış olalım. X eksenine paralel. Bakın neye paralel diyorsa, mesela x eksenine paralel, x eksenine paralel diyorsa denklemde x olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Bakınız burada zaten y'yi üç noktasında kesmiş. O zaman ne olacak? Y eşittir üç olacak. Bakın x eksenine paralel. Doğru mu? O zaman denklemde ne olmaması lazım? X olmayacak. O zaman y olacak değil mi? Zaten y'yi nerede kesmiş? Eksi ikide. O zaman y eşittir eksi iki diyoruz. Buraya geldik. Bu sefer y eksenine paralel dediği için ne olmayacak? Denklemde y olmayacak. X olacak. X'i nerede kesmiş? dört. O zaman x eşittir dört doğrusudur. Burada da arkadaşlar bakın x'i eksi beşte kestiği için x eşittir eksi beş doğrusudur. Bu kadar. Veya şu şekilde de kafanıza kazıyabilirsiniz. Ha, neyi kesiyor? Y'yi kesiyor. O zaman sadece y olacak. Nerede kesmiş? Y üçte kesmiş. Y eşittir üç. Neyi kesmiş? Y eksenini kesmiş. O zaman y eksi y eşittir eksi iki olacak. Sadece neyi kestiyse olacak. Bak burada ne yapmış? X eksenini kesmiş. O zaman sadece x olacaktır. Burada da aynı şekilde x ekseni kestiğinden dolayı x olacaktır diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kafamıza kodluyoruz ve böyle halletmiş olacağız. Gelelim orijinden geçen doğrunun denklemini yazmaya. Şimdi arkadaşlar bunların genel bir denklemi var. Y eşittir mx diyoruz. Burada hem x eksenini hem de y eksenini kestiğinden dolayı e, x ve y ne olmuş olacak? Denklemde yerini almış olacak. Ama ne yok gençler burada? Sabit bir terim yoktur. Yani burada artı n ifadesi olmayacaktır. Burada gene x'in y tek başına olduğunda x'in katsayısı eğimi vermektedir. Şimdi ben grafikten denklemi yazmak istiyorsam bakın hemen ne olmuş oldu? Ee, şurada orijinden geçtiğini görüyorum bu noktanın. O zaman y eşittir mx'i yapıştırabilirim. E, ne lazım bana? Eğim lazım. Eğim içinde şu orijin dışında nokta, e, doğrunun üzerinde bir tane noktaya ihtiyacınız var. E, diyelim ki burasını bir vermiş, burasını üç vermiş olsun. Burası üçe birden şurada tanjant yaparsanız eğimini ne buluyorsunuz? üç buluyorsunuz. O zaman hemen buraya tutup üçü yazmış oluyorsunuz. Buradan hemen denklemi gelmiş oluyor. Demek ki orijinden geçtiğini biliyorsanız doğrunun üstünde bir noktaya daha ihtiyacımız var denklemini yazabilmemiz için.
Peki şu yandaki şeylere bakalım. Arkadaşlar bu yandaki şeyler e, grafiklerimiz çok çok önemlidir. Çok kullanılan arkadaşlar bunlar. Grafiklerde bir y eşittir x doğrusudur. Bakınız dikkat ederseniz şuradaki doksan derecelik açıyı kırk beş kırk beş ikiye bölmüş. Demek ki bu bir açıortay doğrusu. Mesela ben x'e iki versem nokta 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 şurası da y değeri de ne olacak? iki çıkmış olacak. üç versem y değeri de ne olmuş olacak? üç çıkmış olacak. Yani x ile y her zaman birbirine eşit çıkmaktadır. Bu doğrumuz arkadaşlar birinci açıortay doğrusu olarak isimlendirilmekte. Birinci açıortay doğrusu. Sebep ne? Bakın hem birinci bölgeyi hem üçüncü bölgeyi kestiğinden dolayı e, ilk kestiği yer hani birinci açıortay doğrusu şeklinde ifade ediliyor. E, bunun önemi ne? Mesela sorularda ifade edilebiliyor. Yani birinci açıortay doğrusu olduğu bilindiğine göre ha, sen böyle bir cümle gelince neyi kastettiğini bilmek zorundasın. Aynı şekilde bakın burada da y eşittir eksi x doğrusu vardı. Bu da açıortay olacaktır. Bu, bu da ikinci bölgeyi ve dördüncü bölgeyi kestiğinden dolayı, dördüncü bölgeyi kestiğinden dolayı ismi ikinci açıortay doğrusu olarak geçmektedir. Açıortay doğrusu olarak ismi geçmektedir gençler. Evet, bu bölümümüzde bu kadar. Gelelim eksenleri kesen doğru denklemlerini yazalım. Bakın şöyle bir doğru görüyorsunuz. Eksenlerin her ikisini de kesmiş. Tamam. Nerede kesmiş? A'da kesmiş, B'de kesmiş. O zaman bakın şöyle bir kalıbımız var bizim. Hmm. Bu kalıbı iyi bir çok fazla kullanacağız. Bu kalıba göre bak x bölü diyoruz. X eksenini nerede kestiyse onu hemen altına yazıyoruz. Y bölü diyorum. Y ekseni nerede kesti? B'de kesti abi. O zaman B'yi altına yazıyorsun ve al sana denklem. Bitti. Hemen basit bir örnek oluşturalım şurada. Mesela şöyle bir koordinat düzlemi çizdim. Nasıl kessin? Şöyle kesmiş olsun. Tamam mı? Bu şekilde. Şu şekilde de kestirebiliriz. Hatta şu şekilde de kestirebiliriz. Mesela diyelim şurası eksi iki. Şurası da sallıyorum eksi üç. O zaman hemen şu doğrunun denklemini yazmak istiyorum. Bak hemen saniyelik arkadaşlar. X bölü diyorum. X ekseni kestiği yer nerede kesmiş? Eksi ikide. Ama yazarken şuna dikkat edin. ikiyi aşağı, eksiyi yukarıya yazın. İşlem kolaylığı arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz. Y bölü diyorum. E, nerede kesmiş? Eksi üçte kesmiş. O zaman üçü buraya, eksiyi üstte ya da araya da yazabilirsin. Ama aşağıda bırakmayın. İşlem kolay. Eşittir bir diyorsunuz. Olay bitti. Bundan sonra ne yapacaksınız? E, payda eşitleyeceksiniz arkadaşlar. Bunu üç ile, bunu e, işte iki ile, bunu da gizli paydamız var bir. Buraya da altı ile. Yaptığın zaman işlem oluyor. Bakınız. Eksi üç x eksi iki y eşittir altı. Evet. Bundan sonra şıklara bağımlı kalacaksınız. Bazen şıklarda y'yi tek bırakıyor. Bazen hepsini bir tarafta istiyor. Buna göre denklemimizi şekillendirmiş olacaksınız. Evet, gayet kolay.
Eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemini yazacağız arkadaşlar. Bunun için bir kalıba ihtiyacımız var. Bakınız şu kalıbımız şu. Bu kalıbı çok iyi bilmen lazım. Soruların çoğunda kullanılıyor. Onun için buradaki arkadaşlar ünlemimizi koyduk. Tamam mı? Çok çok önemli. Buna göre normalde hani bir denklem düşünelim. iki x eksi üç y artı on iki diyelim. Değil mi? Bir denklemde ne var? Ya x değeri var, y değeri var. Aha buradaki x ve y değerleri bunlar. Peki hocam şu y bir ve x bir değerleri ne oluyor? Bakın bu noktanın arkadaşlar x ve y'si apsis ve ordinatı. Hocam şuradaki m eğimi de biliyoruz ya. O m'yi buraya tak yerine koyuyoruz ve yapıyoruz. Haydi başlayalım. Bir tane soruyu da izah edelim. E, neydi formülümüz? Y eksi y bir m çarpı x eksi x bir'di. Şimdi eğim vermiş mi? Vermiş. Eksi üç. Hemen şuraya eksi üçü yapıştır. Peki noktanın x'i belli mi? Buna x, e, x bir buna y bir diyoruz. O zaman x bir yerine hemen eksi dördü yazdım. Y yerine de beşi yazmış oldum. O zaman neye dönüştü? Y eksi beş eksi üç çarpı x eksi eksi dört deyince bu artıya dönüşüyor. Bakın üç dağıtıyoruz şöyle. Dağıttığımız zaman sonuç ne olacak? Eksi üç x eksi on iki eşittir y eksi beş. Bakın denklem oluştu. Bu bizim denklemimiz. Bunu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ne yapalım? Hepsini y'yi bir tarafta toplayalım isterseniz. Bakın y bir tarafta kalsın. Eksi beşi öbür tarafa atıyorum. Eksi üç x eksi on yediye dönüşüyor. Tamam. E, denklemi gayet kolay bir şekilde yapıyoruz. Demek ki bu e, kalıp bizim için önemli. Birçok soruyu arkadaşlar buradan hallediyoruz. Onun için bunu iyi bilin. Gelelim iki noktası bilinen doğru denklemi yazmaya. Arkadaşlar burada farklı bir şey öğrenmeyeceğiz. Bakın hiçbir formül ya da bir kalıp yok. Biz demin öğrendiğimiz kalıbı kullanacağız esasında. Neydi bu kalıbımız? Y eksi y bir m çarpı x eksi x bir. Bunu kullanacağız. E, noktalardan e, iki tane noktamız var. Noktalardan bir tanesini seçiyorsunuz. Hangisi olsun? Gözünüze kestirin gençler. Diyelim ki B noktası olsun. A noktasını da seçseniz hiçbir şey fark etmiyor. Sonuçlar aynı çıkıyor. İsterseniz deneyebilirsiniz. Bir nokta seçtiniz. E peki tamam. O zaman bu noktanın x'ini ve y'sini burada yerlerine yazacağız. O zaman ben buraya hemen yazayım. Bak x'i yerine ne yapacağız? x bir yerine şuraya dört yazacağız. y bir yerine de eksi beş yazacağız. Hocam tamam iyi güzel. Burada eğim yerine ne yazacağız hocam? Peki biz iki noktadan eğim bulmayı bilmiyor muyuz? E tamam orada o eğimi de oradan bulmuş olacağız. Ne yapıyoruz? Y'lerin farkını alıyorduk. Y'leri çıkartalım. üçten eksi beşi çıkartıyorum. sekiz oldu mu? Evet. Eksi ikiden de dördü çıkartıyorum. Eksi altı da oradan geldi mi? E, sadeleştirdiğimizde buradan eksi dört bölü üç çıktı. Şimdi buradaki eğimi de burada yerine yazalım. Eksi dört bölü üç. Şimdi düzenleme işlemlerine geçiyorum. Y eksi eksi beş artı beş eşittir. Eksi dört bölü üç x eksi dört. Bunları dağıtalım.
Şöyle dağıtıyorum. Şu üçü de çapraz çarpımdan arkadaşlar şöyle yan tarafa göndermiş oluyoruz. üç y artı on beş. Burası da eksi dört x artı on altı. Hepsini bir tarafta toplayalım. Denklem toplu gözüksün. dört x, e, buradaki ifadeleri bu tarafa aldım. dört x artı üç y eksi bir. Sonucumuz budur arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde halletmiş oluyoruz. Bu tarz sorularda iki noktayı biliyorsanız bu şekilde denklemini yazabilirsiniz. Herhangi bir kalıba ihtiyacınız yoktur. Evet, adımlar bu kadardı. Hemen sorulara geçelim. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakınız arkadaşlar ne demiş? Ee, doğrusu bir doğru vermiş, doğru denklemi vermiş. X eksenine paralel olduğuna göre. Evet, y ekseni kestiği nokta nedir? Arkadaşlar x eksenine paralel deyince ne olmuyordu? X ifadesi olmuyordu değil mi? O zaman burada x'inin olmaması lazım. Yani demek ki önündeki katsayının sıfır olması lazım. Bunun sıfır olabilmesi için a ne olması gerekli? ikidir. Bu kadar. A'yı bulduk hemen. Burada yerine yazıyorum. Bakın ne geldi? Buradan altı eksi dokuzdan eksi üç y. beşi de öbür tarafa attım. beş. Bana y eksenini kestiği soruyor. Yeri soruyor. Yani y'yi sormuş oluyor. O zaman ne olacak? beş bölü eksi üçten eksi beş bölü üç geldi. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet, ikinci sorudayız. Bir kare ve bir doğru vermiş. D noktasının koordinatlarını vermiş. O C doğrusunun denklemini istiyor. Hmm. Peki biz bir denklem yazabilmek için neye ihtiyacımız vardı? İki şeyi bilmemiz gerekiyordu değil mi? Bunlardan bir tanesi eğim, diğeri ise nokta. Demek ki hedefim ben bu doğrunun eğimini bulma ve bu doğrunun üzerinde bir noktayı bulmayı istiyorum. Peki zaten bakın şurada dikkatinizi çektiyse bu doğrunun üstünde sıfıra sıfır noktamız var. Bu noktada hiçbir sıkıntımız yok. O zaman bana eğimi lazım. Bana verdiği D'nin koordinatlarından yardım alacağız. Bakınız D'nin koordinatını eksi sekize beş olarak vermiş. Demek ki x değerimiz eksi sekiz olduğu için burası nedir? beş birimdir. E peki x'ten e, yüksekliği de ne olacaktır? beş birim olacaktır. E bu bir kare değil mi? O zaman burası da beş, burada beş ve burası da beş oldu. Tamam, sekizdi. Buraya kaç kaldı? üç kaldı. Bana bu doğrunun eğimi lazımdı. Bakınız eğim açımız burası değil ama buradaki dik üçgeni kullanaraktan eğimi oluşturacağım. Buradan eğimimiz bu açının karşısı beş, komşusu üç, beş bölü üç geldi. Sola yatık olduğundan dolayı gençler ve geniş açıyı kullanmamız gerektiğinden dolayı burası negatiftir diyoruz. Eğimimizi biliyoruz. Artık şimdi ne yapıyoruz? Kalıbımızı yazıp kalıbımızda yerine koyalım gençler bunları. Bu şekilde yazdım. Şimdi y bir değerimiz ne? sıfır. x bir değerimiz ne? O da sıfır. Eğim değerimiz ne? Eksi beş bölü üç. Bunların hepsini yazdım ve düzenleyelim şurada. Y eşittir eksi beş bölü üç çarpı ne kalıyor? Bak şunlar gitti. X kaldı. E bunu da çarpım olarak şöyle çapraz çarpım olarak gönderdiğimiz zaman üç y eşittir eksi beş x. Bakıyorum şıklarımıza, hepsinin aynı tarafta olduğunu görüyorum. O zaman bunu bu tarafa gönderdim.
beş x artı üç y eşittir sıfır kalmış oldu. Doğru cevabımız evet hangisi? Bursa'dır diyoruz. Bari birinci soruya geldik bakalım. Ne diyor? Bir eşkenar dörtgen vermiş. A C noktalarından geçen doğrunun denklemini istiyor. Gene aynı durum. Bakınız arkadaşlar, denklem mi istiyor? O zaman bana ne lazım? Eğim lazım. Bir de ne lazım? Nokta lazım. Doğrunun üstünde bir nokta. Peki ben şurada hemen doğrunun üstünde bir tane nokta görüyorum. Hemen bunu noktayı kullanabiliriz. Nokta yerine ikiye sıfır noktasını kullanabiliriz. Şimdi bize eğim lazım. Keşke diyorum ki şuradaki C noktasına bileydik. E çünkü iki noktada ne yapabiliyorum? Eğim bulabiliyorum değil mi? Peki arkadaşlar paralel, yani ilk e, kısımda birinci adımda öğrendiğimiz paralel kenarda karşılıklı köşelere ait, bakın şunu da bu şekilde göstereyim. Köşelere ait x'lerin ve y'lerin toplamları birbirine eşit olabiliyordu. Peki o zaman ben C'nin x'ine x, y'sine de y demiş olayım. Toplamaya başlayalım. Buradaki iki ile buradaki x'in toplamı x artı iki eşit olacaktır. E, diğer iki köşenin x'lerin toplamı. Onlarınki de altı yapıyor. X'imiz kaç geldi? dört geldi. Hemen dördü yazdık buraya. Şimdi y'lerin toplamaya geldik. E, bunun y'si ile bunun y'sini topladığımda y. Bunun y'lerini topladığımızda da beş olduğunu görüyorsunuz. Y de beş olmuş oldu. Artık ikinci noktayı da biliyorum. Demek ki bu doğrunun ben ne yapabiliyorum? İki noktadan eğimini bulabilirim. Ne yapacağız şimdi? X'leri çıkartacak. X'imiz beş, x'imiz sıfır. sıfırdan beş çıktı. beş, pardon beşten sıfır çıktı. beş. Ondan sonra bakınız dörtten de ne yapacağız? Bu sefer ikiyi çıkartmış olacağız. Yaptığımız zaman da iki. O zaman eğimimiz de beş bölü iki gelmiş oldu. Peki şimdi bunları kalıbımız vardı. O kalıbımızı arkadaşlar yerleştirelim. Y eksi y bir, yani noktanın y'sini yazacağız. Yani sıfır. Çarp eşittir eğim. Eğim ne geldi? beş bölü iki geldi. Çarpı x eksi x bir. x birimiz neydi? Arkadaşlar noktanın x'iydi. Buraya da ikiyi yazmış olduk. Şimdi düzenleyelim. Şunu düşünmeme gerek yok zaten. Şu ikiyi çarpım olarak bunları da bu beşi de şöyle içeriye paranteze dağıtalım. Burası ikiye beş x eksi on geldi. Bakıyorum şıklar nasıl? Y'yi tek bırakmış. O zaman biz ne yapacağız? Hepsini ikiye bölelim. Şöyle ikiye böldüm, ikiye böldüm. Burayı da böldüm. Y eşittir diyoruz. beş x bölü iki eksi beş olacaktır. Doğru cevabımız nerede? Evet, A şıkkında gözüküyor. İkinci sorumuza geldik. Ee, köşe noktalarını vermiş A B C şeklinde bir A B C üçgeninin ve A kenar ortayını taşıyan doğrunun denklemini bulunuz. Arkadaşlar gene aynı yere geldik. Bize ne lazım? Gene bir adet eğim ve bir adet nokta lazım. Peki bize bir üçgenden bahsediyor. Bu üçgenin bir taslağını çizelim şöyle.
Kabataslak. Şöyle çizdim. Bakınız burada ne var? A var, B var, C var. Bana neyi soruyor? A e, ve A, yani A e, kenarının e, ne düşen kenar ortayın denklemini soruyor. Yani şu doğrunun denklemini soruyor arkadaşlar. Peki bu e, doğrunun üstünde bir nokta var. Doğru mu? Tamam. O zaman nokta yerine bu noktayı kullanabilir miyim? A noktamız eksi beşe eksi bir. O zaman bu noktayı kullanalım. Nokta yerine A'yı eksi beşe eksi bir şeklinde kullanalım. Peki eğim bulacağız hocam. Eğim hep sıkıntı oluyor. Ne yapacağız? Bak bu noktayı biliyorum. Bak şu noktayı da bilseydim eğim gelir miydi iki noktadan? Evet. Peki B ve C noktalarını bilmiyor muyuz biz? Ee, bu kenar ortay doğrusu değil miydi? Bunlar ortadan ikiye bölüyor. Yani B ile C'nin orta noktasıdır. O zaman B neydi koordinatı? Eksi ikiye dört. Burası da ikiye iki. Orta noktayı bulacağız. Orta noktamız eksi iki ile ikiyi topladım sıfır. Böldüm gene sıfır. dört ile ikiyi topladım altı. Böldüm ikiye üç. Artık bu noktayı da biliyorum. Bu noktanın eğimini yazabilirim arkadaş şimdi. Eğim diyorum V A şeklinde yazabiliriz değil mi? Pekala. Y'leri çıkartacağız. üçten eksi biri çıkardım dört. E, sıfırdan da eksi beşi çıkardım beş. Eğim de geldi mi? Tamam. Şimdi kalıba yerleştirelim. Y eksi diyorum. E, noktanın y'sini çıkartacak. Eksi eksi bir. Yani artı bire dönüşmüş oluyor. Eşittir. Eğimi yazıyorum. Çarpı diyorum. X eksi diyorum. Noktanın x'ini yazacağım. Yani eksi beş yazınca eksi eksi beş olunca x artı beş olmuş oluyor. Şimdi burada ne yapalım? Şurada çapraz çarpım yapalım. Şurası beşti değil mi bu arada? E, şu dördü de buralara dağıtıyoruz. O zaman beş y eksi artı beş dört x artı yirmi. Ne yapalım? Hepsini bir tarafa toplayalım. Şıklar yokmuş bu soruda. Hepsini bir tarafa toplayalım. O şekilde ifade edelim. dört x'in yanına eksi beş y gidiyor. Buradaki de beş de buraya eksi beş olarak geçince artı on beş eşittir sıfır şeklinde ifade etmiş olduk. Evet, borumuza hoş geldiniz. Birinci boruyla hemen başlayalım. Arkadaşlar burada A B C noktaları verilmiş. Buradan e, N A açıortay doğrusunun denklemini istiyor. Biz denklem için ne lazım bize? Hemen biliyorsunuz ki bir nokta lazım. Bir de eğim lazım. Peki şeklimizi bir oluşturalım. Kabataslak. Şu şekilde çiziyorum. Şöyle güzel çizeyim. Evet. Şurası benim A noktam. Değil mi? A, B, C. Benden ne istiyordu? N A yani A kenarına inen açıortay doğrusu. Şu açıortay olduğunu varsayalım. Bakın şuradaki açılara açıortay işaretini koydum. Eşit olduğunu gösterdim. Ee, burada A'nın eksi ikiye bir olduğunu biliyorum. Demek ki bak bu açıortay doğrusunun üzerinde nokta biliyoruz. O zaman noktada işimiz bitti. Şimdi ne lazım bize? Eğim lazım. Burada A noktasını kullanacağız. Onu yazalım.
Eğimi bulmam lazım. Eğimi bulabilmek için ne yapalım? Tam karşısındaki e, noktayı bilmem lazım. İki noktadan eğim yazayım. Burada B bana yardımcı eleman olarak e, B'nin ve C'nin koordinatlarını vermiş. E, demin kenar ortay olsa değil mi? Orta noktadan halledebilirim. Açıortay bu biraz daha sıkıntılı arkadaşlar. Açıortayda ne yapmamız lazım? Açıortay teoremini kullanabilmemiz lazım. Bunları bilebilmemiz için bakın şu neydi? Bunun buna oranı değil mi? Bunun buna oranı bunun buna oranına eşit oluyordu. O zaman e, bakın şuradaki kenarları, yani A B ile A C kenarlarını uzunlukları bulmam lazım. Ben buraya X diyeyim. Buna da Y diyeyim. X'i bulalım hemen. Ne yapıyorduk? İki noktadan uzunluğu bulabiliyorduk. E, ikiden eksi iki çıkardım. dört karesi on altı. Devam ediyorum. Şu on altı. Ee, ne yapıyorum? Eksi ikiden bir, eksi biri çıkardığım zaman eksi üç geliyor. Onun da karesi dokuz oldu. Topladığımızda yirmi beşten burası beş gelmiş oldu. Onu hemen yazalım. Burası beş birimdir. Peki y'ye geçtik. Y'yi de gene aynı şekilde yapacağız. E, ikiden dördü çıkardım. Eksi altı karesi otuz altı. birden de y eksi yediyi çıkardığım zaman sekiz yapıyor. Karesi altmış dört. Buradan da kök yüzden on birim olarak bulmuş olduk. Oraya da hemen on yazalım. O zaman e, kolları, açıortayın kolları beş ve on ise bu kenarlara uyumlu olarak buraya bir kat, buraya iki kat şeklinde söylemiş oluruz. Ve buradaki bakınız B C e, noktalarını biliyoruz. O zaman tam buradaki noktayı kenarsal orandan bulabiliriz. Ne yapıyorduk? Oran orantı yapıyorduk. Şimdi e, ne yapalım? Şimdi bak buradaki x'leri inceleyelim. iki iken dört olmuş. Ne olmuş? iki artmış. Ne kadar gitmiş? üç birim gitmiş değil mi? üç kat gitmiş. iki artmış. O zaman ne yapacağız? Bir kat giderse, bakın bir kat giderse ne kadar artar? Ne kadar artar? Ee, buradan e, yaptığımızda iki bölü üç artar. O zaman artı iki bölü üç diyeceğiz. ikiye iki bölü üç eklediğimizde bu noktaya ben bir D noktası olarak isimlendirmiş olayım. ikiye iki bölü üç eklediğimizde ne olmuş oldu? sekiz bölü üç olmuş oldu. Artık bu noktayı biliyoruz. E, noktanın apsisini biliyoruz. Şimdi aynısını y'ye düşünelim gençler. Bakın eksi iki ve eksi yedi. Ne kadar büyümüş? beş büyümemiş, küçülmüş değil mi? O zaman üç e, kat gitmiş, beş küçülmüş. bir kat giderse ne kadar e, mesafe kat etmiş olur? Buradan yaptığımız zaman e, K'lar gitti. Buradan beş bölü üç ne olmuş olacak? E, şunu yanlış yazmışız. Küçülecek. Bu da küçülmüş olacaktır. O zaman buradan buraya gidince bu da eksi beş bölü üç küçülecek. Eksi iki idi. Eksi ikiden eksi beş bölü üç e, arkadaşlar e, topladığımızda ne olmuş olacak? Eksi on bir bölü üç gelmiş oldu mu? Evet, D noktasını tamamlamış olduk. Artık ben A ve D noktasının koordinatlarından eğim bulmak istiyorum. A'nın şurada yazıyorum arkadaşlar, orası çok karışmasın diye. D noktasında yazayım. sekiz bölü üç eksi on bir bölü üç. Ne yapıyorduk burada eğim bulurken? Y'leri çıkartacağız. bir eksi eksi on bir bölü üç deyince burası artıya dönüşecek. Aşağıda da e, ne yapalım? X'leri çıkartıyorum. Eksi iki eksi sekiz bölü üç şeklinde yazmış olduk. Peki burada işlemleri yaptığım zaman buradan on dört bölü üç geliyor. Buradan da eksi on dört bölü üç geliyor. Ve bu iki ifade birbirine eşit olduğundan eğim ne gelmiş oldu? Eksi bir gelmiş oldu. Artık eğimi de biliyor muyuz? Evet, biraz zor oldu ama biliyoruz. Artık şimdi kalıpta yerimize yerleştirelim bunları. Şurada bir hane açtım. Bakın y eksi y değerimiz noktanın y şey olarak nokta olarak A noktasını kullanıyorduk. Noktamızın y'si bir olduğundan y eksi bir eşittir. Eğim yerine eksi biri yazdım. Çarpı x eksi noktamızın x'ini yazdığımda eksi eksi ikiden e, x artı ikiye dönüşmüş oldum. Şurada düzenlediğim zaman y eksi bir eksi x eksi iki. E, şıklarda ne yapmış? Hepsini aynı tarafta istemiş. Ben o zaman şuradaki ifadeleri bu tarafa gönderiyorum. X artı y artı bir gibi bir ifade çıktı. Evet, B şıkkında mevcuttur diyoruz. Evet, bayağı hakikaten bol işlemli bir soruymuş arkadaşlar. İkinci borudayız. Evet, baktığımızda hemen sorumuzda bakın A B noktalarını vermiş. E, bu doğrular A B noktalarından geçen doğru. Bir de arkadaşlar bir başka e, C ve D noktalarından geçen doğrular C noktasında kesişiyor. C D noktalarından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bu y ekseni üzerinde kesiştiğini göstermiş olduk. Şuradaki açıların açı ortay, yani birbirine eşit olduğunu söylemiş. Pekala, şimdi ilk aklıma gelen iki tane noktayı biliyorum ya. Yani şu doğrunun acaba eğimini bulabilir miyiz? Hemen bu aklıma gelen bir şey. Hemen bakalım. E, ne yapıyorduk? Y'leri birbirinden çıkaracağız. yediden eksi bir çıkardım. Yukarıda sekiz. dörtten eksi dördü çıkardım. Aşağıda da sekiz. O zaman bir geldi. Hangi açının tanjantı arkadaşlar? Hangi açının tanjantı bir geliyordu? kırk beş derecelik. Demek ki buranın eğim açısı nedir? kırk beştir diyoruz. Burası doksan değil mi? Evet. Burası kırk beş. Burası ters, ters açıdan buralarda kırk beş oluyor ama burası kırk beş ise burası da kırk beş. Ve burası da kırk beş değil mi? Burası da doksan. Ve buralarda ne olacaktır? kırk beş kırk beş olmuş olacaktır. Yani ikizkenar bir üçgen çıkmış oldu. Ee, peki bundan sonra ne yapabiliriz? Şimdi bana bu doğrunun denklemini istiyorsa ne lazımdı bana? Bir eğim lazımdı, değil mi? Eğim lazımdı. Bir de nokta lazımdı.
Peki eğim için bakın şurasının kırk beş olduğunu görüyorsunuz. Burası da nedir? yüz otuz beş derecedir. Demek ki bu doğrunun eğim açısı yüz otuz beş. kırk beş derecelik açının tanjantı bir olduğuna göre yüz otuz beş dereceninki geniş açı olduğundan, sola yatık olduğundan eksi birdir. Demek ki eğimimiz eksi birdir yorumunu yaptık. Bir de bir nokta lazım arkadaşlar bize. Bakalım şimdi şurada B noktasını vermiş ya. Bakın şu açıda kırk beş derece olmuyor mu? Ben şurada bir dik üçgen oluştursam burası da kırk beş olacak. Bunlar birbirlerine eşit olmuş olacak. Bakın e, y değeri ne? Eksi bir demek. Aşağı doğru eksi bir inmiş. O zaman burası bir birimdir. O zaman burası da bir olacak mı? Evet. Hocam burasını komple dört olarak vermiş. Yani dört, eksi dört ya. dört birim olduğunu biliyorsunuz. O zaman burası bir ise buraya ne kaldı? üç kaldı. Burası üçtür. Aynı şekilde burası üç ise burası da üçtür. Demek ki bak doğrunun üstündeki bir noktayı da bulduk mu? üçe sıfır noktası. Bu noktayı da kullanacağız. üçe sıfır noktamızı da kullanmış olacağız. Şimdi kalıbımıza yazıyorum. Y eksi y değerimiz sıfır. Eğimimiz eksi bir çarpı x eksi, bakın x değerimiz üç. Bu şekilde yazdık. E, düzenleyelim. Eksi biri dağıttığımda eksi x artı üç yapıyorum. Var mı şıklarda? Evet, Bursa'da var. Bu soruyu da bu şekilde halletmiş olduk. Evet, üçüncü boruya geldik. Bu soruyla birlikte finish him yapacağız arkadaşlar. Son sorumuz M bir gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde bir noktadan geçen doğrunun eğiminin m, sıfıra sıfır noktasından geçen doğrunun eğiminin iki m ve bire sıfır noktasından geçen doğrunun eğiminin üç m olduğunu ve üç doğrunun bir noktada kesiştiği bilinmektedir. Burada m'i soruyor gençler. Bir noktada kesişiyormuş. Evet, bu da önemli. Peki ben bunların denklemlerini yazabiliyorum. Bakın şurada ben genel bir kalıbımız vardı. M çarpı x eksi x bir şeklinde ifade ediyorduk. Ben bu kalıba göre bunları yazmak istiyorum. Bakınız burada y eksi dedim. Y'miz nedir? Burada bir. bir olduğundan eksi bir eşittir. Eğimimiz neymiş? M'miş. X eksi sıfırdır. Düzenlediğim zaman y eşittir mx artı bir olmuş oldu. Şöyle ayıralım karışmasın. Bununkini de şöyle yapalım. Bununki bu. Burada da aynısını yapıyorum. Y eksi y değerim ne? sıfır eksi de sıfır arkadaşlar. sıfır. M değerim iki m'miş. Yani eğimimiz iki m'miş. X eksi sıfır. Düzenlediğim zaman burada y eşittir iki m x gelmekte. Bunu da bu şekilde ayıralım. Buraya geldik. Şimdi <clears throat> burada da yine y eksi y değerim sıfır. M üç M x eksi bir. Tamam. Bunu da düzenlediğim zaman y eşittir üç m x şeklinde ifade, pardon. Şurada parantezimizi unutmayalım. Evet, bu şekilde düzenlemiş olduk. Pekala. Bakınız hepsinin y'ye eşit olduğunu görüyorsunuz. Mesela şunu Buna her ikisi de y. O zaman bu karşılarına y'lerin karşısındaki ifadeler de birbirine eşit midir? Evet. O zaman mx artı bir iki m x'e eşittir diyebilir miyim? Evet. Bunu bu tarafa atalım. Attım. Buradan bir eşittir mx gelmiyor mu? O zaman x'imizin ederi neymiş? bir bölü m'ymiş. Şimdi bu x'i bu denklemlerde yerlerine yazabiliriz artık. Mesela şurada yazayım. X yerine bakınız arkadaşlar, x yerine şurada bir bölü m artı bir. Bu neye eşitti? Y'ye eşitti. O zaman burada m'ler gitmiş oldu. Y ne oldu? iki gelmiş oldu. İsterseniz bunu, yani bir bölü x'in yerine bir bölü m yazma işini burada da yapabilirdiniz. Gene aynı sonucu elde edecektiniz. O zaman y değerimiz nedir? ikidir. Gelelim üçüncü denklemimize. Üçüncü denklemimiz ile ikinci denklemimiz de birbirine eşit midir? Eşittir. O zaman bu iki ifadeyi gene birbirine eşitleyebiliriz. Ya da hiç gerek de yok. Direkt e, isterseniz hemen denklemden de yazabiliriz. Çünkü y'yi artık biliyoruz. Y'miz iki değil mi? Evet. E, üç çarpıyorum bu üç m'i bunlarla. E, x'imizin değeri bu arada neydi? bir bölü m'di. Bunu unutmayalım. bir bölü m. E, çarpı üç m ile eksi biri çarptığımda üç m eksi üç m olarak bulmuş olduk. Bakın bu m bunu götürdü mü? Götürdü. Bakın şu eksi üçü hop bu tarafa atıyoruz. Artı üç m oluyor. Buradaki ikiyi de bu tarafa alıyorum. Bak burada ne geldi? M'ler gidince üç vardı. üçün yanına eksi iki geldi. bir geldi. O zaman m'imiz kaç geldi? bir bölü üç geldi. Çok güzel bir soruymuş arkadaşlar. Cevabımız Bursa diyoruz. Böylelikle bu adımımızı tamamlamış olduk. Üçüncü adım için beni takipte kalın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.